Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün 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 çitlerle çitlerle şey yapacağız. Hayvan yapacağız. Ama ilk önce bir sabah yaparım. Şöyle sabah yaparım arkadaşlar. Tamam, sabah olacak birazdan. Arkadaşlar sabah olacak. Biraz da. Bu kadar olmasın. Biraz kısa olsun. Tam da bir tavuk olsun bu kadar. Tamam, bu kadar yeter. Oradan da inek geçtim. Mö mö. Bazılarını yaptım ama diğeri kalanları size gö göstereyim dedim. İnek çekil şuradan. Çekil çekil. İş. İnek git buradan. Ben başka inekler koyacağım buraya. Çıkma çıkma çıkma. Of. Neyse. Şöyle bir öyle yapalım. Tamamdır. Şimdi inekleri koymaya da başlayayım. Koyun koyun benim evimde ta şurada. Şimdi böyle ineklerimi koyayım. Tamam, bir, bir sürü ineğim oldu. Şimdi koyun yapayım. Bakın. Bakın burada da kedilerim var. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Tamam. Bu ne? Bu ses nereden geldi? Hmm. Bu canavarın adını bilmiyorum. Yanlışlıkla şunu açtım. Böyle bir koyun yumurtası. Kediyi de kurtardım zaten. Şöyle şu gölü kırarım. Tamamdır. Bitmek üzere kedi. İşte, işte koyunları da koyayım. Kahverengi yünlü koyun. İşte bir koyunları koymaya devam edeyim. Şöyle koyunları koyayım. Şimdi Şimdi böyle bir şey bir bak. Ona incelemeyen eve gidelim. Zaten video daha var. Burası da kırılmıştı. An inek yumurtası diye çıkarıyorum. Burası zıp zıp da zıplayayım arkadaşlar. En fazla gelirse onu yapacağım. En fazla zıpla gelmiş. Böyle inceleyelim. En fazla zıpla gelmiş. O zaman zıplayalım. Şöyle. Şöyle. Ve gidiyoruz en yükseğe. Çok yüksek gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman dikkatli bir şekilde sakın arkanın arkanızı yaslayarak beni sakın atlamayın, zıplamayın. Yoksa kaçırırsınız bu eğlenceyi. beş yüz olsun bırakacağım. Tamam. Bu kadar yeter. Çok yukarı çıktım. Şimdi açıyoruz. Oho! Çok güzel. Uhu. Ah. Şöyle bir çıklık koyun. <laughs> Koyunun burnu yok sanki. Neyse. Diğer video, diğer video izlemeyen arkadaşlarımız varsa Search'teki kalpler kısmından izleyebilirsiniz. Burası da boş kaldı dandirik orada evimiz. Neyse dandirik mandirik yok. Bir tif tüp tif tüy var. Şaka şaka bandirik bitti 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 bitti. Şöyle bam. Pembe arı da arayayım. Pembe arı. Dur hele bir. Pembe arı. Neredesin? Pembe arı. Pembe arıyı şöyle ararım. Arkadaşlar ama söylediğim gibi like atıp abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Daha fazla bu tür videolarınızı aşağıdan aşağıdan like atın. Bildirimleri açmayı unutmayın ama. Kanala abone olduktan sonra bir zil işareti çıkacak. Ona da tıklamayı sakın unutmayın. Bu ne? Arı yumurtasıymış bu. Arı yumurtasını bir deneyelim ne olacak.
Onlar bizi sokmasın. Bize bir şey yapamazlar. Hala çiçek tozu, çiçek tozu arıyor. Neyse biz onların onun işinden ayrılmayalım. Pastalarım bitmiş. Çünkü ben kuşaş koymuşum. <laughs> Renkleri var gözüküyor zaten. Şöyle bir. Arkadaşlar siz bu oyunun içinde olsaydınız ne yapardınız? Çiçek tozu. Salma çiçek tozu bana. Arı yandı gitti. Öldü mü dedi bitti bitti bitti. Çoruk arı amırdık marı. Bu kazma çok güçlüdür ha. Neyse pembe arı. Alayım şöyle pembe halılar nerede? İşte bu mu yoksa bu mu? Önce hangisine başlayalım? Önce bundan başla. Bakalım yok bu yanlışmış. Şunu kırarım. Ah, yanlışlıkla şuraya kırdım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir tane blok alacağız. Şöyle bloğumuzu alalım. Tamam. Şimdi bunları yok etme zamanı geldi. Bunları yok etme zamanı geldi. Tamam. Ama yorum, yorumları kapatmayın sakın. Yorumların hep açık kalsın. Tamam, bugünkü videomuza son veriyorum. Bu, arkadaşlar bugün çok güzel bir şey yaptık. Daha fazla bu tür videolardan istiyorsanız demiştim zaten bu. Daha fazla bu tür videolardan istiyorsanız kanala abone olup açmayı unutmayın. Şurada da ekranda da iki tane video çıktı. Onlara da tıklamayı izleyerek onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın.